Ha. Şöyle tıraşın inceliklerine bakacağım Ali dayı.
Hı.
Nereden nereye alıyorsun?
Bir de okuyabilsem. Evet. Yılların ustası Ali Usta.
Evet.
Bu işi kaç yıldır yapıyorsun?
Bu işi 49 yıldır yapıyorum. Artık bırakacağım. Jübile yapacağım artık. Yani bu işi nasip olursa artık bırakmaya çalışıyorum.
Ali dayı 49 yıldır bu meslekte ne buldun, ne aldın, zevkini, iyisini, kötüsünü.
Evet, biraz anlatır mısın?
Valla bu meslek güzel bir meslek. Şimdi sanat olaraktan güzel bir sanat dalı olduğu için her zaman seviyorum bu mesleği. Sevmeye de yine devam edeceğim. Onun için müşterilerimizi de seviyoruz. Yani bizim bu tıraş ettiğimiz müşterimiz en az 40 yıllık müşterimiz.
40 yıllık.
Onun için biz sanatı sevdiğimiz gibi müşterilerimizi de seviyoruz yani.
Peki müşteriniz bu konu hakkında ne düşünüyor? Sen düşünüyor musun peki?
Vallahi onun insafına bırakıyorum. Artık ben bizim hakkımızda da o da güzel düşünmesi lazım.
Evet. Tıraş olan beyefendi, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ali abi ne diyorsa doğrudur.
Yani abi ne dedi? Kimse anlamadı ki. Sen açıklamasını yap.
40 senedir, 40 senedir Ali abiye tıraş olurum.
Sen 40 senedir. 40 sene oldu mu?
Hüseyin Gazi.